Merhaba arkadaşlar, Art Sports TV'ye hoş geldiniz. Bugün de Galatasaray Fenerbahçe'yi konuşacağız. Dursun Özbek açıklamalarda bulundu. Saadettin Saran'ın açıklamaları var. İsmail Kartal dün bir açıklamada bulundu. Hepsine değiniyor olacağız. Öncelikle hemen hızlıca Galatasaray'dan başlamak istiyorum. Bugün Dursun Özbek bir açıklamada bulundu. Bizi kopyalayan rakiplerimizin çok borcu var. Bizim kimseye borcumuz yok. Vergi borcumuz yok. Bütün geçmişten gelen vergi borçlarını temizledik. Sporculara günü geçmiş borcumuz yok. Çok paramız var. Galatasaray Sportif Anonim Şirketi 21.2 milyar TL ile Türkiye'nin en değerli spor kulübüdür. Yine diyorum, Galatasaray Spor Kulübü Türkiye'nin en değerli spor kulübüdür. Hiç kimsenin biz değerliyiz demesine gerek yok. Halep orada, arşın burada. Rakip takımların başkanları, yöneticileri Galatasaray Emlak Anonim Şirketi, Galatasaray İnşaat Anonim Şirketi diyerek bize sataştılar. Bugün görüyoruz ki herkes 7 sene evvel yaptığımızın benzerini yapmak üzere faaliyet dışı gelirlerle yönelmiş durumdalar. Bu da Galatasaray ile rakipleri arasında en büyük farkı teşkil etmektedir. O gün bizi tenkit edenler bugün bizi kopyalıyorlar. Neyin ne olduğu ortada. Galatasaray TV'ye açıklamada bulundu. Hemen devam ediyorum. Bugün Galatasaray Divan Kurulu üyesi Turcan Bolayır, Icardi'nin özel hayatıyla ilgili şeyler beni ilgilendirmiyor ama sahaya çıktığı zaman kiloları beni ilgilendirir. O kiloyla futbol oynayamazsın kardeşim. Mektebin yanında hamamımız var. Onu 2-3 gün oraya sokmak lazım. Osimhen'e gelelim. Bugün Osimhen sakatlanmaya açık bir adam. Kıvrak ama karşısına balta gibi bir bek çıkar. Top geçer, adam geçmez tipinde. Ona önerim kendisine dikkat etmesi lazım. Galatasaray yöneticileri ve divan kurulu üyeleri bugün bir araya geldi ve bu açıklamaları Galatasaray TV'ye yaptılar. İsmail Kartal seçim sürecinden sonra basın toplantısı yapacağını açıkladı. Fenerbahçe'mizin yeni teknik direktörünün belirlenmesi sürecinde hakkımda asılsız, gerçek olmayan ve çarpıtılarak sunulan ciddi bilgi kirliliği mevcuttur. Bunun için biraz basın toplantısı yapacak seçimden sonra. Saadettin Saran'a gelmek istiyorum. Saadettin Saran bakanlığı arayanlar var. Saran'ın başvurusunu kabul etmeyin diyenler var. Korkunun ecele faydası yok diyor ve devam ediyor. FIFA ve UEFA ile konuşup gerekli müracaatları yaptık. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Fenerbahçe'ye bir zeval gelmeyecek. Daha öncesinde aday olmayacak diye yalan söylediler ve ortalığı karıştırmaya çalıştılar. İçiniz rahat olsun. Saadettin Saran devam ediyor. Fenerbahçe'nin